Evet arkadaşlar, bugün birlikte bütün Blue Lock karakterlerin tier listini yapacağım. Neyse, çok geçmeden başlayalım. Niggers. Şimdi Leonardo Luna'dan başladık. Leonardo Luna güzel, severim. Hatta bu ileriki se- sezonlarda belki çıkabilir yeniden. O yüzden B'ye koyarım. Bachira. Bachira'yı severim. Ama birazcık sadistik birisi. O yüzden yani şey anlamda bir sadistik birisi. Yani pek acımasız. Ama A'ya koyarım. Yukimiya. Yukimiya'yı ben bayağı seviyorum. Hatta bu Yukimiya aynı ben. Ama ben buna A'ya koyacağım. Nanase. Nanase güzel. Bayağı iyi ama ben bunu C'ye koyarım. Nanase bayağı iyi değil. Pardon. Kendisi sürekli Rin'in ayağında dolanıyor. Aki. Aki C ya. Aki C. Zantetsu. Zantetsu B ya. Ben B'ye koyarım. Ha, burada iki tane Narohaya versiyonu var. Bir tanesi Isagi ile şey maç yaptığı Narohaya. Diğeri ise normal. Normal Narohaya zaten hiçbir işe yaramıyor. Isagi ile maç yapan Narohaya B, e, B'ye yükselir. A, hmm, Kira. Keşke Isagi Igakuri'yi eleseydi Kira'yı eleyeceğine. Kira'nın hiçbir günahı yoktu. Ama bu aralar hiç çıkmadığı için D. Hatta D değil. C. Hatta B. Yani B ya. Kurono Ranze. Kurono Ranze'yi severim. S A arası. A diyeceğim. Bu, bu adamın adını ben unuttum ama hiçbir işe yaramıyor. Don Lorenzo S. Don Lorenzo'nun stillerini ben seviyorum. Dribble, e, dribble, driblingleri güzel. Lemon D direkt. Hiçbir işe yaramadı. Ancak birkaç tane kurtarış yaptı. Onlar da bir iki tane bir şey. Ve Gamora Guatmoro benim için. Gamora benim favorilerimden. Ha, ben bunu biliyorum. U yirmi maçında çıkmıştı bu. Yani Yukimiya, Yukimiya ile aynı hızda. Garo'ya benzediği için ben bunu S'e koyarım. <laughs> Çünkü Garo'ya çok benziyor. Ya şaka yapıyorum tabii ki. C. Bu hadi bak. U yirmi maçındakiler hiçbir işe yaramadı. Özellikle de bu ikisi.
Baro, Baro. S diyeceğim Baro'ya. Çok güzel power shotlar falan kullandı. Kendisine kendisine özel bir stilleri de var. E zaten bunlar hiçbir işe yaramadı. Dada Silva vardı. Julian Lucky vardı. Leonardo Luna vardı. Pablo Casabos. Hmm. Hmm. Pablo Casabos vardı. Başka? Ha, Adam Blake. Yani bu da hiçbir işe yaramıyor anlamına geliyor. Ha bak, bunun defansı güzel. Bunun defansı harbi güzel. Bir tane kurtarış yapmışlığı var. Ama sadece bir tane. O yüzden ben seni C'ye koyarım. Bu da C ya. Bu da C. Yani bu da U yirmi maçında çıktı. Charles. Charles benim favori karakterlerimden bir tanesi S. Alexis Ness de öyle. Alexis Ness. Oğlum aşırı iyi lan bu. Harbi aynı bu adam aynı benim gibi. Mesela Kaiser Metehan. Ben de Alexis Ness öyle bir şey yani. Metehan'a Metehan aşırı iyi futbol oynuyor. Yani bildiğin Kayseri yani bizim mahallemizin Kayseri o. Aşırı iyi oynuyor. Kaiser. Metehan da aynı öyle. Metehan mahallenin en iyi oyuncusu olarak söyleyebilirim ve ben Metehan'ı seviyorum yani. İyi birisi. Neyse. Bekle, başka Rin versiyonu var mı? Yoksa ben buna şey yapacağım. Hmm. Ne farkları var oğlum? Yani ikisi de aynı. Ama ben bunu şimdi birinci sezon, ikinci sezon Rin'i olarak yapmak istiyorum. Bunu da üçüncü sezon Rin'i. Hatta başka Rin versiyonu yok değil mi? Aynen yok. Yani bu birinci ve ikinci sezon yani anime Rin. Bu da manga üçüncü sezon Rin. Tamam. Üçüncü sezon Rin S. Chigiri. A'ya koyarım ben Chigiri'yi. Ha bak aynı fanboy. Neyse neyse. Chigiri'yi A'ya koyarım. Ama görünüş anlamında birazcık Chigiri'ye benziyorum. Orası kesin yani. Chigiri iyidir, severiz. Bu kadar yani. Chigiri iyi. Çok hızlı bir de. Ya bu zaten direkt de hiçbir işe yaramadı. Igaguri.
B'ye koydum. Sendo. Sendo U yirmi maçında hiçbir işe yaramadı. Aslında işe yarayabilirdi. Fakat defanslar aşırı iyi olduğu için ve Gagamoro da aşırı iyi olduğu için hiçbir şey yapamadı. A'ya koyar mıyım? Koymam. B'ye koyarım. Bu zaten hiçbir işe yaramıyor. Aa bak bu dur bekle, bunun kardeşi nerede? Bunun bir kardeşi var. Heh. Bak bu ikisi var ya, ikisini bir tokatlamak istiyorum. Yemin ederim ikisini bir tokatlamak istiyorum. D. Hiç sevmiyorum. Of, Kaiser çıktı. Kaiser S benim için. Hatta bekle, Alexis Nes'in tam da şöyle yanına koyayım. Kunigami Rensuke. A'ya koydum. Hatta bekle. Şöyle. Anlaşıldı. Bunun adı neydi? Ee, bekleyin. Bunun bir adı vardı ya. Neydi? Daha şimdi unuttum. Ben biliyordum bunun adını. Neydi ya? Ee, ha Mark Snuffy. Ha Mark Snuffy. Mark Snuffy benim için B. Don Lorenzo'ya çok yardım etti. Bu zaten hiçbir işe yaramıyor. Lavinho. Uf, Lavinho. Lavinho benim için S. Benim aynı benim stilim. İyi. Bu birkaç kez kurt birkaç şey kurtarmışlığı var ama C benim için. Bunu hiç sevmiyorum. Nico. Nico iş yaramışlığı var ama ben bunu B'ye koyarım Nico'yu. Nico iki. Hiyori. Yo Hiyori. Hiyori. Hiyori B benim için. Dada Silva. Dada Silva da B. B. Noel Noah. Hmm. Noel Noah. Noel Noah. Noah, Noah. Noel Noah Igaguri'nin elenmesine sebep oldu. B. Nagisa Shiro. Nagisa Shiro benim favorilerimden abicim. S. Ben Bachira'cı değilim. Nagi'ciyim. Kuon. D direkt. Direkt. Tokumitsu. Ağlamaktan başka bir şey yapmıyor ama bizi aşırı şaşırttı. Ayrıca ayrıca P, P X işte neydi lan? Ben direkt P S G diyeceğim. P S G Bastırıp München maçında Noel Noah'yı çok kez engellemişliği var. B. Julian Lucky. Lucky benim için S abicim. Lucky'yi ben severim hatta. Bekle şöyle yapayım. Bunlar bak açsınlar şöyle. Hatta yok. Böyle güzel. Julian Lucky benim için S.
Bu yedekteydi değil mi? Aynen, bu yedek kulübesindeydi. U yirmi maçında be. Direkt D ya. Adam Blake. Adam Black. Adam Blake birazcık kibirli bir moda sahip gibi gözüküyor. Ben bunu C edeceğim. Itoshi Saya. Itoshi Saya mi? Itoshi Saya A benim için. <laughs> Üç tane pembiş. Be pretty eye. <laughs> Yo. Bu neredeydi ha? Charles ve Kaiser arasındaydı. Ryo Mikage. Ryo A. Güzel. Black boy. Are you, are you gay? Are you gay? Are you, you ben B'ye koyarım. Slay. <laughs> E, bunlar zaten. Oo. Raichi, Raichi B. Karasu. Karasu'yu A diyeceğim. Kiora. Kiora benim main karakterlerimden bir tanesi. Ben Kiora'yı aşırı severim. S. Bu Nagi'nin bölümünde çıkıyordu. Nagi'nin bölümünün mangasında çıkmıştı bu. Nagi rakipti. Bunun üzücü bir geçmişi vardı. Ailesi babası bunu hiç sevmiyordu. O yüzden ben bunu A'ya koyacağım. Güzel. Isagi Yoichi. Bu şey Isagi mi? Bekle, başka Isagi versiyonu var mı? Var. Yani bu birinci sezon, ikinci sezon Isagi'si benim için S. Otoya Eita, Otoya ben bunu B'ye, hatta ben bunu aynen B'ye koyarım. Aga bu neydi ya? Ben bunun adını unuttum ya. Bekle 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 bekle. Hatta bu men hatta bu Manshine City'nin hocasıydı. Bekle ya, neydi bunun adı ya? Heh, bak bu. Neydi bunun adı? Unuttum.
Neyse ben bunu severim. B. Bu birinci sezon ikinci sezon Rin'i çok kibirli. B. Paulo Casabos A'ya koyarım. Patates kafa. <laughs> Uf, Shido Ryusei. Shido, ben bunu Shido'yu S'e koyarım ama gay. Bu yüzden A. Andre mi bu? Aga Bunny vardı bekle. Bunny nerede? Bunny Iglesias ha burada. Andre. Ben bunu Andre olarak sayayım. Andre. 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 Neyse. Hop. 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 Var ya ben üçüncü sezon İsegisini hiç sevmiyorum. Harbi hiç sevmiyorum. Ben Kayserciyim kardeşim. Ben Kayserciyim. İsegici değilim ben. Bunny. Bunny, Bunny üç yüz altıncı bölümde direkt gözükmüştü. Ben e, üç, bir bölümde gözükmesine rağmen buna kanım ısındı benim. S. Livrayko. Benim defansım Oliver Raiko gibi, o yüzden S. Bunların hepsi zaten. Fukaku D. D. Bitti bu kadar.